Mumcular beldesine bağlı Çamarası köyünün icme suyu ihtiyacını karşılayacak olan 120 ton kapasiteli su deposunun yapımına düzenlenen temel atma töreniyle başlandı. Temel atma törenine Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan, Mumcular Belediye Başkanı Birol Aydın, Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Yarbay Hakan Demirörs, Daire Amirleri, Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Cemil Gündüz ve çok sayıda vatandaş katıldı. Konacık Belediyesi'nin girişimleri ve hayırsever vatandaşların verdiği maddi desteklerle yapılacak su deposunun temel atma törenine katılan Kaymakam Doktor Mehmet Gödekmerdan, Çamarası Köyü'nün icme suyuyla ilgili enerji nakil hattı ihalesinin de kaymakamlık tarafından yapıldığını belirterek şunları söyledi.
Çamarası köyümüzün icme suyuyla ilgili enerji nakil hattı ihalesi kaymakamlığımız tarafından yapıldı, devam ediyor. Şu anda da icme suyu deposu 120 tonluk olarak Konacık Belediye Başkanlığımız tarafından yaptırılmakta. Bunu bugün temelini attık. İnşallah bir ay sonra enerji nakil hattıyla beraber icme suyu depomuzun tamamlanmış şeklini burada göreceğiz. Bir ay sonra bunun inşallah açılışını da yapacağız. Ve bunlar bittikten sonra da Çamarası köyümüzün icme suyu problemi böylece çözülecek.